Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Odamızı sil baştan yapıyoruz. Şimdi size eşyaları nereye koyacağımı göstereyim. Yatağı şimdi annem buraya koyacağız dedi. Şimdi yatağı buraya koyacağız arkadaşlar. Store perde alacağız. Buraları gördüğünüz yeri griye boyayacağız. Evin önü böyle gri, ama çok güzel gri. Şimdi bu gördüğünüz dolabı atacağız. Bu dolabı da atacağız. Buraya çalışma masamızı koyacağız. Bu gördüğünüz dolap burada kalacak ya bunu değiştireceğiz veya bilmiyorum başka bir yere koyarız. Şuraya o yatağımızı koyacağız. Bu gördüğünüz televizyonu da buraya Eren'in dolabını koyacağız. Eren'in dolabı geldi. Anneme de yatak aldık. Yani annem aldı. <laughs> Ben almadım. Bir de şey.
Üstten buralardı.
Evet arkadaşlar biz yatağımızı beyaz seçtik. Çünkü beyaz çok güzel.
Neyse desenli.
Odamız gri olsa bile beyaz bence yakışır bize. Beyaz. Bakın arkadaşlar beyaz. Yatak da beyaz olacak zaten.
Bu da beyaz.
Belki arkadaşlar televizyonu mutfağa falan alırız bilmiyorum ama mutfağa alırız genellikle.
Kapı da beyaz.
Çünkü sığmıyor. Odamız biraz büyük ama biraz küçük herhalde.
Annemin odasına. Annemin odasını koyarız. Şuraya.
Hayır oğlum 100 metrekare. Bak şimdi buradan say.
Beni çekeceksin ha. Tamam şimdi arkadaşlar 100 metrekare. Buradan saydım. 100 metre. Nereden 100 metrekare ben nereden biliyorum. Bakın şimdi arkadaşlar. Buradan sayıyorum. 1. Bak sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 metrekare.
Yani 10 metrekare. Ben yanlış sanmışım.
Evet, kısa videonun sonuna geldik. Biz eşyaları getireceğiz. Eşyaları getirirken nasıl göreceğiz? Bay bay. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Eşyalarımız yenilendiğinde tekrar sizi çağıracağız. Hadi görüşürüz.